Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda geometri günlüğünden problem 90'a çözüm yapacağız. Sorumuzu tanıyalım. ABCDE bir düzgün beşgen, BFD eşkenar üçgen olarak verilmiş. Bu durumda FAE açısı alfa kaç derece olur? Hazırsanız çözüme geçelim. Arkadaşlar çözüme A ile D'yi birleştirerek başlayalım. Şimdi açılarımızı yazalım. Bakın burası 36 derecedir. Burası 36 derecedir. FDB eşkenar olduğu için burası 24 derecedir. Buraya 12 derece kalır. Burası 72 derecedir. Bu açımız 36 derecedir. Şimdi eşkenar üçgen diye bunları şöyle eşit uzunlukları gösterelim. DB uzunluğu ile AD uzunluğu da eşit olacak. Onu da şöyle gösterelim. Bu durumda ne oldu? ADF üçgeni bir ikizkenar üçgeni oldu. Tepe açısı 24 derece olan ikizkenar üçgen. O halde ne olur? Alfa ile 36'yı topladığımızda 24, 78, 78 üçgeni. Alfa buradan 42 derece kalır.